Trabzonspor'un bir şeye dikkat etmesi gerek. Yani Ertuğrul Doğan'a, başkana buradan sesleneyim. Başkan, şimdi bu sene bakıyorsun Fenerbahçe Okay normal gol atıyor, iptal. Geliyorsun burada Ali Sami Yen'de hakem faciası, Banza'nın penaltısı verilmiyor. Bakıyorsun çalınan düdükler bu sene çok rahat. Bugün 3-1 3-2. Çalınan penaltı penaltı değil. Atilla Karaoğlan verdiği penaltı A'dan Z'ye yanlış. Şimdi bunu veriyorsun, rakibi de ortak ediyorsun. 3-3 bitsen 30 puanı olacak, düşme potası için farklı şey konuşacaksın. Trabzonspor tabii ki düşmez etmez ama Trabzonspor'un özellikle hem bu sene Ziraat Türkiye Kupası hedefi var. Hafta içi önemli bir maçı var kupada. Ve kupada da ilerlemek istiyor. Öbür türlü burada dereceye girer, seri yakalar zor. Ama kupada hedef daha yakın gibi görünüyor. Daha az maç. Hakem olaylarına Sayın Başkan dikkat etsin. Masaya yumruğunu vursun. Mutlaka vuruyordur da dikkat etsin.
Hocam herkes masaya vura vura bir hal oldu.
Bak hayır.
Masa kalmadı vallahi.
Bu Trabzonspor bu sene bak ben bir şey söyleyeyim mi? Bu penaltıyı ne Kadıköy'de ne de Ali Sami Yen'de bir hakem çalamaz. Ender bu gece çaldı. Böyle saçma sapan penaltı olmaz. Bir penaltı yani bu kadar ucuz penaltıyla 3-2 ortak edemezsin.
Birazdan sorarız hocama. Bana da biraz basit geldi yani.
Burada başka bir şey var. Ertuğrul Bey buna dikkat etsin.